Bu haftadan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi başta yapalım, sonra videomuzu çekelim dedik. Kafesimizi tertemiz ettik. Altını şöyle göstereyim size. Komşudan biraz pilav aldık. Şimdi yarım saat, bir saat oldu yaklaşık. Şöyle iyice dolaştılar, ot yediler. Şimdi temizleniyorlar. İşte toprakta olmasının çok güzel avantajı şu. Hayvan sürekli kendini temizliyor. Şimdi elimizde altı tane kaldı. on taneydi. Sonra iki tanesini çaldılar. iki tanesini tekrar çaldılar. Biri dadanmış bunlara. Biz de elimizden geldiği kadar güzel bir kafes yapacağız. Kilidini vuracağız. Bir daha çalmasınlar diye. Her hafta söylüyorum e, videomda. Yani her seferinde. Bu soğuk havalarda özellikle sularına sirke suyu, suyu koyun. Çünkü onlar için çok iyi. Hem yaralarını hem de onların ısılarını koruması için. Yoksa bu hayvanlar iki tanesi iki tanesi soğuktan öldü. İki tanesi de çalındı. Şimdi bıldırcınlarımıza gelirsek, bıldırcınlarımız şöyle biraz göstereyim size. Aa, yakaladım seni. Bu bu Kıbrıs bıldırcını. Şunlar Ukrayna. Şunu bir türlü çözemedik şu. Şu nereninse bir türlü bulamadık. Ne kadar güzeller. Hala yumurtlamaya başlamadılar ama hala şu şunlar yumurtluyor. Ukrayna olanlar eskiler. Bunlar hala yumurtlamadı. Bunlar da bir başlasa burası yumurta dolacak. Bunlar hala yumurtlamıyorlar. Havalar biraz daha ısınsın. Belki o zaman. Yakaladım. Ne kadar güzel hayvan.
Şu değişik kahverengi çok.
Nereye gitti o? Şurada.
He.
Şöyle iki tane değişik yumurta var. Bu yumurta neden oldu bilmiyorum. İki tane. Diğerleri hep aynı.
Allah bana. Baba.
Hı.
Biraz ot getir. Hadi ot kopar getir biraz. Her hafta düzenli olarak video atıyoruz. Günlük temizliğimiz, yemlerimiz, sularımız hepsini kontrol ediyoruz. Tavuklarımız da bayağı büyüdü. Şimdi bunların yumurtasını bekliyoruz. Şimdi birkaç komşu dedi ki hani yumurta varsa bize satın.
Baba. Baba. Gel gel gel.
Çoğaltmışsın. Günaydın.
Günaydın abi.
Çoğaltmışsın.
Çoğalttık abi, mecbur. Şimdi yumurta yumurtlamasını bekliyoruz. Biraz daha yumurtlasalar.
Daha şu kireci niye koydun oraya?
Temizlensinler diye.
Ona giriyorlar mı?
Girer şimdi ya.
Oraya koyacağına tabanına döksene yere.
Döküm mü?
He, dök.
Tabanını temizledim ama geçen hafta.
Tamam olsun işte, hemen bir iki pireyi dönder. Şöyle biraz elinle serpiştir.
He.
Çok fazla değil.
Tamam.
Ne bu kokmasını engelle.
Bak bak elimle yiyor ha. Bak bak.
Ne yapıyorsun? Elleriyle besliyor. Aferin.
Beyazı geldi.
Bunu da besle.
E, yemiyorlar.
Yer yer.
Aha oradakini yiyor. Bunlar tavuk gibi biraz.
Bak.
Al. Ha, şimdi canı gene gitti. Gel. Ana. Niye katmıyor içine? Canım sıkıldı.
Tamam katarız. Bir saat daha dolaşsınlar ondan sonra. İyice bir temizlensinler.
Dolaştı dolaştı.
Ot, böcek yesinler ondan sonra. Yapacak başka bir işimiz yok Ömer.
Canım sıkıldı ya.
Bu hafta da böyle. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.